Neden dolayı şimdi? Alopesi mi?
Evet.
Allah'tan sağlıksal bir problem değil bu. Adın ne?
Irmak.
Irmak. Irmak, beni biliyorsun değil mi? Irmak, herkese sorduğum bir soru var. Şimdi sana da soracağım. Bir hayalin var mı? Nedir?
Saçlarımın bir an önce gelmesi. Saçlarımın bir an önce gelmesi.
Saçların gelir elbette. Başka peki bir hayalin var mı?
Allah'ın evini görmek.
Allah'ın evini görmek. Neresi orası?
Mekke mi?
Kabe'yi mi görmek isterdin en çok?
Hı.
İnşallah. Gitmeden önce haberleşiriz. Orayla ilgili